Devam et lan hadi. La Furkan. Gitmiyor mu? Al ben geçem o zaman. Ah. Kurda sormuşlar. Senin ensen niye kalın diye. Verdiği cevap. Au! Kendi işimi kendime derim demiş. Ha hünkârım falan böyleyim değil mi? 2 yıl sonra o tarihi cümleyi söylerim. Buyurun aşk ile hep beraber. Hadi lan tereyağı. Sen ayrı devletsin, ben ayrı devletim derim. Osman bunu hiç duymadı. Neden? Abone olun, bildirimler gelsin size. Tamam. Artık bu demeyeceğim. O bunun hikayesini de anlatıveren ben size bilahare. Yavuz Sultan Selim merhum bir tane şairi var. Tamam. Hikmet sahibi Vehbi şairin adı. Tamam. Yavuz biliyorsunuz ters adam, şey adam, sert adam. Tamam. Yavuz bir gün buna ters ters mi bakmış, ne etmiş? Bu da kaçmış. Tamam. Kaçıyor gidiyor Van müftüsünün yanına sığınıyor. Van müftüsüne diyor ki ya diyor ben saray şairi Vehbi. Yavuz Sultan Selim bana ters baktı. E biliyorum bizim Yavuz'u Yavuz. Ben korktum, ürktüm, kaçtım. Ne olur demiş. Beni demiş sakla. Bak demiş ben sana bir miktar para da vereyim. Ben katip adamım, yazarım, çizerim. Beni burada çalıştır demiş. Ama kimseye demiş söyleme. Ne olur demiş. Para pul da istemez. Vallahi şurada yatarım sıkıntı yok ama ne olur beni Yavuz'a verme demiş. Tamam demiş, doğrudan bir emir gelmediği sürece biz demiş seni teslim etmeyiz. Buyur burada işte kalabilirsiniz diyor. Aradan 3 ay 5 ay geçiyor. Yavuz Sultan Selim tabi Mısır'a sefere gidecek. Bak 2021 KPSS lisans sorusu Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Tamam böyle sefere gidecek, bakınıyor bakınıyor. Ulan diyor bizim diyor saray şairi vardı Vehbi. Nerede lan bu Vehbi diyor. Vehbicim, Vehbi gel buraya dediğinde tamam bu sarayda millet fellik fellik arıyor. Vehbi yok, Vehbi arazi, Vehbi alles papi tüymüş gitmiş, firar, kaçak, tamam. Ne yapacağız, ne yapacağız? Yavuz diyor ki bulun, bulun da nasıl bulacaksın? Yok, iğnenin deliğine girdi, can tatlı, çıkar mı ortaya? Çıkmaz. Hemen danışmanlar geliyor, diyorlar ki hünkârım diyorlar bu Vehbi arazi kaybolmuş. Bunu bulamayız. Şimdi diyor nasıl edeceğiz, nasıl edeceğiz? Hünkârım diyor siz diyor bir şiir yarışması düzenleseniz. Tamam mı? Bir satır yazsanız altını uygun olarak tamamlayana, tamam mı? Ödül vereceğiz deseniz, tamam mı? O Vehbi ödülü ödülü iplemez de yarışmayı kaçırmaz. Vallahi dayanamaz yani. Atlar böyle sazan gibi, siz de yazdığı şiirden onu bulursunuz. Yerini tespit ederiz demiş. Yavuz aferin lan demiş. Tamam demiş. Come on Jeffrey, you can do it. Hemen getiriyor bir tane Yavuz bir satır şiir yazıyor. Bir satır. Tellallar çıkıyor. Yavuz'un şiirinin altını doğru şekilde tamamlayana 500 kese altın ihsan eylendi hediye ola diye davullar tellallar dolaşıyor. 2 ay yarışma düzenlenecek. Van'da da haber gidiyor. Van'da da davullar çalıyor. Van müftüsü de şiiri, şairi bilmem neyi seven adam. O da bir şiir yazıyor, tamam mı? Arkasından Yavuz'u şey gösteriyor. Vehbi'ye gösteriyor. Vehbi diyor bir bak diyor. Şu diyor nasıl olmuş bu şiir diyor, tamam mı? Vehbi bakıyor mısra Tırt yani, zayıf yani, hani böyle şimdi adam ama seni korumuş, böyle olmadı da denmez. Şunu şöyle etsek, burayı böyle falan derken cümle oluyor sana Vehbi'nin cümle. Van Müftüsü adıyla İstanbul'a gönderiliyor. 2 ay geçti. Yarışma sona erdi. 200 kadar şair. Edebiyatçılar daha iyi bilir. O dönem abime Bakiler, Nabiler, neler neler falan hepsi o dönem ha. Şair çok o dönem. Dolu dünya ne var? Adam var orada. Tamam. Bir kişi, jüri Yavuz Sultan Selim, 200 kadar şiir var. Yavuz verin çayımı diyor. Giriyor içeriye. Okumaya başlıyor bir cümle. Bu değil, bu değil, bu heş değil, bu zaten değil. 5 dakika sonra Yavuz elinde bir kağıtla çıkıyor. Van müftüsüne ferman yollayın diyor. Van müftüsüne ferman gönderiliyor. Van müftüsü, yarışmayı siz kazandınız. 500 kese altın yolda size gönderiliyor. Siz de yanınızdakini İstanbul'a, payitahta yollayın diyorlar. Bak, bir şair düşün, bir mısrasıyla 200 şairin arasından kendisini belli ediyor. Bir padişah düşün, 200 şairin arasından kendi şairini bulup çıkarıyor. Ulan bu adamlar ne yiyip ne içiyordu, ne fark vardı, nasıl vardı değil mi? Yavuz'un yazdığı cümleyi söyleyeyim sana. Bütün dünya benim olsa gamım gitmez, nedendir bu? Yani diyor ki bütün dünya benim lan ama tasam bitmiyor, derdim bitmiyor, uyuyamıyorum mübarek diyor. Bunun sırrı, neden bu diye soru. Altına cevap. Ezelden beridir gam turabıyla yoğrulmuş bedendir bu. Yani hünkârım, bu dünya gelip geçici, salla bu dünyayı, takılma bu dünyanın şeylerine, asıl geçici olan, kalıcı olan öbür taraf diyor. Bizim buğularda buradan kalma. Ne zaman öğrendim bu hikayeyi bu demeye başladım. Sonuna hep ekliyorum. Bayram gülme. Tamam. Ayuki. Güney Koreli dizisi değil. Neydi lan o? Üçgen kare şeyli olan. Ho hele ya um de la gundila.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Bızz. Pışına. Ağzını ayırma. Bak burayı dinle. Ayuki neymiş? Hükümetmiş. Bunu da yeni nesil profesör, online profesör olmuş halimle çözeyim. Evet, Türklerin ekonomik hayatıyla alakalı hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Hayvancılık, tarım, avcılık, balıkçılık, madencilik, dericilik, Allah ne verdiyse hepsicilik var mıymış? Varmış.